Merhaba Boğa Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Nisan'ın üçüncü haftasına da giriş yaptık. Nisan'ın üçüncü haftasında Boğa Burcu kadınlarına ve Boğa Burcu erkeklerine bakalım hangi uyarımız gelecek, nasıl bir enerjinin içerisinde olacağız. Ben de bilindiği üzere bir Boğa Burcu kadınıyım ve ben de bana çıkacak mesajı çok merak ediyorum. Hep birlikte şimdi bunun yorumunu ve kartların gelişine göre e, gelen mesajları iletmeye çalışacağım. İlk önce her burçta olduğu gibi kadınlarla başlamak istiyorum. Daha sonra erkeklerle devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. Boğa burcu kadınları iki bin yirmi bir Nisan üçüncü haftası için. Hmm. Ya Boğa burcu kadınları öyle bir e, durumla söz konusu, yani bu nasıl şimdi ne, ne oluyor? Ben de Boğa burcu kadınıyım ve hayatımda e, süre gelen bir zaman aralığı içi olduğu için kendime de pek fazla yormayayım. Şöyle diyeyim. E, bu hafta Nisan'ın üçüncü haftası itibariyle üzerinde çalıştığınız ya da mesleki anlamda, kariyer anlamında üzerinde çalıştığınız ya da hala meslek, meslek olarak var olan bir işinizin sanki biraz e, daha değişime uğraması, e, sanatsal değil de bu başka bir şey bu. E, projelerinizin farklı bir şekilde boyutlanması, e, iş hayatınızdaki sektör, sektördeki o yerinizin bir anda farklı bir yere geçmesi, belki de çalıştığınız yerde iş bitimi de olabilir ya da yeni bir başlangıca, e, yeni bir başlangıç yapmak isterken o yapmak istediğiniz eylemin bir anda kesilip çok farklı bir boyutta, çok farklı bir enerjide olduğunun haberini verdi kartlarım. Özellikle Boğa burcu kadınları, şu anda hayatınızda olan bir erkek sizin hayatınızı bu hafta yüz seksen derece değiştirebilecek bir durum ile sizin karşınızda gözüktü. Bir sanki bir işe başlayacaksınız, başlamak istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz ama o adam babanız da olabilir, abiniz de olabilir, hayatınızdaki partner de olabilir. Bir erkekten bahsediyor kart. Bu erkek sizin yaşantınızı tamamen değiştirecek ve sizin hayatınızla ilgili bir takım değişiklikleri yapar iken onun hayat statüsüne girmeniz için ya da onun hayatıyla ilgili bir takım girişimlerde bulunmak için sizi yanına, yanına çekmek isteyecek bir adamdan bahsediyor kartlar Boğa burcu kadınına. Ve bu erkek E, sizinle e, olmaktan hoşnut olan, sizin varlığınızdan e, haberdar olan, sizin e, gerek kültürel, gerek fiziksel, gerek e, yaşam alanınızın, çizginizin e, ve sizi bireysel karakterist olarak bilen bu adam, bu erkek kim ise size bu hafta hayata dair, hayatınızla ilgili, yaşama dair, yaşantınızla ilgili bir takım e, öğretiler sunacak. Bir takım e, değişik bir alana giriyorsunuz. Siz bir adamın sayesinde çok farklı bir boyuta geçiyorsunuz bu hafta Sayın Boğa burcu kadınları. E, bu e, tamamen sizin e, enerjinizden de değil. Bu sistem sizi yoğunlaştığınız, monotonlaştığınız, üzerine çok fazla gittiğiniz e, ya da e, farklı bir ortama geçiş yapmaktan ziyade hala üzerine üzerine yoğunlaştığınız her ne varsa, belki de üzerine çalıştığınız bir resim vardır ve hiçbir şeye odaklanamıyorsunuzdur. Ya da e, bir iş, bir kariyer anlamında bir mevkiye gelmek için çok disiplinli davranıyorsunuzdur. Veya bir nişanlılık, bir sözlülük döneminiz vardır. Bunun artık evlilik boyutuna ya da ayrılık boyutuna gibi çok ince çizgilerde olabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Ama burada herhangi bir ayrılıktan değil, bir enerji akımının bir erkek tarafından değişeceğini söylüyor. Bu değişim de bu adam sizin hakkınızda bilgi aldığı sürece, bilgileri topladığı sürece, bünyesinde sizin hakkınızda bir şeyler öğrendiği sürece bu adam sizin hayatınızda daha çok olmak istiyor. Daha çok sizinle birlikte vakit geçirmek istiyor. Sizden öğrenmek istedikleri bir takım olaylar varmış. Bunları gündeme getiriyor. Ya da bir işe başlayacak ya da sanatsal bir faaliyete başlayacak, bir etkinliğe başlayacak. Bu etkinlikte sizi de yanında görmek isteyecek bir e, enerjisi yüksek ama baş başa, zannedersem bu pandemiden dolayı kaynaklanan bir durum. Fakat e, sizin böyle bir bilgi paylaşımınız var bu hafta. Gerek çevrenizde gerek e, yakın dostlarınızla, çevrenizde demeyeyim, yakın dostlarınız ve e, bu erkek kimse hayatınızdaki bu erkekle bir kutlamanız, bir müjdeli haberiniz, aynı zamanda da o erkeğin size öğretmesi gereken, sizin de ona öğretmeniz gereken bir takım olaylar ya da açığa çıkacak bir takım e, bilinmezlikler bu hafta sizin hakkınızda daha çok e, bilgi sahibi edinen bu karakterler kim ise sizinle ilgili e, projelerini hayata geçirmek istiyorlar. Sizin hayatınızdaki yaptığınız projeler sanki birazcık geriye, geri plana alınacak ve e, bu adam kim ise bu adamın direktifleriyle hareket etmek, belki de sizin daha çok e, huzura ihtiyacınız vardır ve bu adam size bu hafta sizi huzuruyla besleyecek. Sizin e, istekleriniz, sizin e, isteklerinizin ne olduğu da çok önemli. Belki de paraya ihtiyacınız var. Bu adam size parayla destek verecek. Sizin e, ruhunuzu arındıracak ve sizi gerçekten e, yüksek bir mertebeye çıkaracak. Belki de din bilgisi Ramazan'dan dolayı, Ramazan ayından dolayı kaynaklanan bir din bilgisi eksikliğinizin e, ilaç gibi gelecek. Böyle üstad dediğimiz e, ruhumuzu sakinleştiren, arındıran insanlarla, bu adamla karşılaşmanız ya da bu adamın varlığı sizin e, hayata daha farklı bakış açınızı sağlayacak. Yani bir öğrencilik, bir öğretmenlik pozisyonlarınız bu hafta var Sayın Boğa burcu kadınları. Sanki üzerinde de yoğunlaştığınız bir takım işlerin farklı bir boyutu, farklı bir etabı, farklı bir etap geçerirken projelerinizin ya da e, başvuruda bulunduğunuz yerlerin biraz daha geriye alınmış bir zaman aralığından bahsediyor. Nisan üçüncü haftasında sanki e, işte böyle erkek arkadaşın, hayatınızda bulunan erkekle e, bir tasarı gibi bir durumunuz var. Bir e, birlikte ortak paylaşım alanlarınızdaki entelektüel çalışmaların ya da e, hayat görüşlerinizin tartışılması, sizin hayat görünüşün, görünüşünüzün askıya alınıp yalnızca erkeğin hayat görüşüyle e, idame ettirilecek bir haftadan bahsediliyor Sayın Boğa burcu kadınları için. Ha, Nisan'ın son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an size seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Boğa burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım Boğa burcu erkekleri Nisan üçüncü haftası iki bin yirmi bir itibariyle gelecek olan mesaj nedir ve ben bu mesajı size nasıl ileteceğim, hep birlikte bakıyoruz. Siz e, Boğa burcu erkekleri, şimdi öyle bir şey ki bu hafta Uğraştığınız meslek alanında, kariyer alanında, aşk hayatında, iş hayatında e, yoğunlaştığınız ve yorgunlaş, yorgun olarak düştüğünüz, belki de ortaklarınızla birlikte aynı şirkette ve aynı işte yoğunlaşıp da e, yalnızca sizin mücadele verdiğinizi düşünüp, yalnızca e, sizin bu problemlerle ilgilendiğinizi zannedip etrafınızdaki insanların birden yok oluşu sizi derinden yara, yaralamış olarak gözüktü kartlarımda. Psikolojiniz e, yeni bir işe başlamayı, yeni bir aşka başlamayı ya da yeni bir e, girişime başlamayı, belki de pandemiden dolayı artık e, yeni girişimler Boğa burcu erkeklerini bu hafta inanılmaz derecede yoruyor olarak gözüktü. Bu yormasından kaynaklanan neticeler doğrultusunda başka kişilerin, başka kariyer yapan kişilerin sorunları ve problemleri onların mesleki anlamdaki çıkmazlarında rol almanız olası olarak gözükürken siz kendi çıkmazlarınızın aslında e, merhemini arıyor bir pozisyonda gözüküyorsunuz Sayın Boğa burcu erkekleri. Ama gel gelelim ki bu e, çıkmazlardayken e, yani moralinizi bozmak istemem ama Nisan'ın üçüncü haftasında e, bayağı bir savaşılması gereken, problemlerin aşılması gereken ve bu problemleri aşamadığınız için kendi iç dünyanızdaki sıkıntılarla yoğrulurken e, uyku problemleri veya e, iç huzursuzluk yaşayabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Bu iç huzursuzluğunuzdan kaynaklanan sıkıntı özellikle akrabalar arasında mal paylaşımından kaynaklanan e, miras olaylarıyla gelen bir sıkıntı. Bu e, para durumlarınız neyse, bu e, sizin payınıza düşen hak talep olaylarınız neyse ve siz kendi payınıza düşeni toplamaya çalışırken e, farklı insanların ya da akrabalarınızın e, evden ne götürürüz, ne alırsak kar ederiz, onu satarsak nasıl olur, bunu yani onlar da aslında işin içinde olarak gözüküyor ama sanki sorunların ve mücadele eden asıl yani en önemli konularda mücadele edilmesi gereken anlarda sizi sanki öne sürmüşler, onlar arka planda dolanacaklar. Siz daha çok sorunlarla, problemlerle ilgilenen babaç, baba e, figürü, lider figürü, komutan figürü dediğimiz e, sen ne dersen o olur zihniyetiyle bütün sorumlulukların size verilebileceği bir haftanın içine giriş yapmışsınız. Bu sorumluluklar ama kesinlikle kesinlikle e, mal paylaşımı, miras paylaşımı, o paylaşımı, bu paylaşımı değil, e, veraset ve miras hususlarında Sizin verdiğiniz e, etkiler, tepkiler ve e, hakkınızı arama mücadelenizde bizim hakkımızı da sen ararsın deyip sizi böyle bodozlama bir e, problemin içerisine atıyorlar. Ben şimdi ne yapacağım diyerek uyku, e, kendi iç dünyanızdaki kuşku ve kurgulara sebebiyet veriyorsunuz. Diğerleri de biz şimdi ne yapacağız? Nasıl başımızın çaresine bakarız? Nasıl bu olaylardan sıyrılırız? Yani bir olay var. Bu olaya size iteklemişler. Siz bu olayın içinde çıkamıyorsunuz. Tamamen sizin iyi niyetiniz suistimal edilmiş. İyi niyetinizin suistimal edilmesinden kaynaklanan aile etrafında da akraba etrafında da artık size pek bir güven duyulmuyor gibi gözüküyor kartlarımda. İnşallah duyuluyordur. Ben şu an yanlış mesajlar vermek isterim. E, fakat sizin e, aile etrafınız, dostunuz, akrabalarınızdan bu hafta size herhangi bir destek gelmiyor. Bilakis sizin sorunlarınızı, pardon özür dilerim, sizin e, başlamak, girişimde olduğunuz ya da e, görüşmek istediğiniz ya da muhatap olmak istediğiniz kişilerle e, kendi aile bireylerinizin de olmasını istediğiniz hususlarda aile bireyleriniz sizin yanınızda olmayacakmış. Sayın Boğa burcu erkekleri, bilginiz olsun. Ne arkadaşınız ne dostunuz sizin yanınızda bu hafta değiller. Bu hafta sizin yanınızda olmadıkları için siz o kadar çok psikolojinizi bozacaksınız. Hele öz-, özellikle hafta sonuna doğru dehşet derecede artık psikolojinizin, psikolojinizin bozuk olduğunun haberini verdi kartlarım. Nisan'ın üçüncü haftası itibariyle siz e, sorunları bu kadar üzerinize alırken başka insanlar sorunlarla ilgileniyormuş gibi yapıp yalnızca onların ilgileniyormuş gibi yapması ama sizin gerçekten olayların içerisinde olmanız ciddi anlamda sıkıntı ve probleme yer veriyormuş. Akrabalarınız da kendi düşen ağlamaz zihniyetiyle hiçbir şekilde sizin olaylarınıza müdahale etmeyecekmiş. Akrabalarınızla da olayları anlatıp e, bir e, çare aramak istiyorsanız yalnızca sizi dinleyici tarafta olurlar ama herhangi bir destek ya da herhangi kimse başını belaya sokmak istemiyor. Hele ki bu devirde hiç kimse hiç kimsenin e, maalesef ki çok fazla taviz vermem, vermiyor, veremiyor. Elinden hiçbir kimsenin bir şey şu aralar gelmiyor. Şimdi Boğa burcu erkekleri bu durumlarda sizin e, e, bu akik taşı olsun, kehribar olsun, aslan taşı olsun, böyle turkuaz taşları olsun, akuamarin taşları olsun, kendinize ait böyle bir tesbihleriniz var ise, e, özel taşlardan yapılmış ya da bir kolyedir, bilekliktir, bu, bu taşlarınız var ise bu gibi anlarda stresi alan, e, negatif enerjiyi üzer, üzerinizden alan, Bir taş taşımanızı özellikle kartlarım uyarısını verdi. Bu hafta sizin biraz problemlerinizle baş başa kalacağınız ve kimseden destek alamayacağınız bir hafta sizi bekliyor. Bu yüzden e, kartlarım der ki bu negatif enerjiyi üzerinden alan doğal taşlar ne ise, artık tesbih mi kullanıyorsunuz, yüzük mü kullanıyorsunuz, bileklik mi kullanıyorsunuz, e, kolye mi kullanıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz bilmiyorum ama bu taşı bu hafta muhakkak üzerinizde bulundurun. Her akşam taşlarınızın temizliğini muhakkak yapın. Ya bir suda arıtın, ya dolapta bekletin, ya kuma gömün, bir şeyler yapın ama bu Nisan'ın üçüncü haftası boyunca e, Boğa burcu erkekleri bir e, sorun ve problemlerin üzerinden sakin ve dingin bir şekilde aşmak ve atlamak istiyorsanız lütfen bu elinizde bulunan kristal değerindeki taşlara daha çok önem gösterin. Onların enerjisine ve şifayı, şifalı olduğuna, yani doğanın e, o kutsal enerjiyi küçücük bir taşla topluyor, toplayabilir mi de, dediğiniz o taşlar gerçekten e, evet, nasıl doğada küçücük bir taş kayaya dönüşüyorsa onlar da kendi çapında canlı olarak geçiyor. Sizin de böyle bir taşınız varsa muhakkak bu hafta üzerinizde taşıyın. Çünkü çok yoğun, çok stresli ve e, yalnız kalacağınız bir hafta sizi bekliyormuş Sayın Boğa burcu erkekleri. Bu yüzden e, kendinizin değerli taş olarak değerlendirdiğimiz bu doğal taşlardan neyiniz varsa üzerinizde taşımaya özen gösterin der kartlar Boğa burcu erkekleri için. Nisan'ın son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar.